Bizi heyecanlandıran şey Volkswagen Arena. Bir gün Volkswagen Arena yapabilir miyiz diye de hep aramızda konuşuruz, iç geçiririz yani. 2016 ilk Hangard konserleri. Hangard konserlerinde o zaman derdik durak konserleri yapabilecek miyiz acaba? Durak konserlerini dolduranlara özenirdik. Biz de bir gün doldurabilecek miyiz falan derdik. Şimdi durak konserlerinde de Volkswagen Arena hayali kuruyoruz. Bunun her anını yaşadık. Bütün o süreci çıplak gözle gördü herkes yani. Boş konserler, kötü oteller, parasız dönülen turneler, hayal kırıklıkları, yapamayacağız galibalar. Hepimizin ne güzel günlerdi falan dediğimiz ama içinde olmak o kadar da güzel değildi yani. Aşk örgütlenmektir diye bağırıyoruz. Onun tabii alt metni nedir? Neden aşk örgütlenmektir diye bağırıyoruz? Paylaştıkça aslında bazı yoğun duygular aşka dönüşüyor. Aşkı, tutkuyu paylaşıyoruz dinleyenlerle, yüzlerce, binlerce insanla. Aşkı en net görebildiğin yer sahne bana göre. En net orada görüyorsun, en net orada izliyorsun. Çıplak gözle. Hem şarkı söylüyorsun, hem davul çalıyorsun, hem gitar çalıyorsun. Hepimiz izleriz dinleyici, bakarız yani. Bu dünya içinde başka bir dünyaya gidersin yani. Ortaklaşırsın, paylaşırsın. Büyü tam oradadır.
Emircan horoz nasıl bağırıyor?